Peki hocam, e, yüksek polifenol zeytinyağının anti-aging özelliği olduğu söyleniyor. Bunu biraz detaylandırabilir misiniz?
Yani anti-aging daha uzun ve sağlıklı yaşamadan söz ediyoruz. Nasıl zeytin ağacı daha uzun ve sağlıklı yaşamının altında buradaki polifenoller varsa, evet bu polifenoller yani antioksidanlar insanı da daha uzun ve sağlıklı yaşamasına sağlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve zeytinyağını çok daha fazla tüketenlerin cildi daha parlak, daha canlı, daha şeydir, kırışmalar daha az olur.
Hı hı.
Bunların hepsinin oluşmasında tabii ki zeytinin içerisindeki polifenollerin direkt etkisi var. Antioksidan etkinlik. Yani bugün bu antioksidan etkinliği elde etmek için daha pek çok e, yiyecekleri, şunları bunları da tüketiyoruz. İşte böğürtlenler, o daha çok kırmızı mor meyveler, yiyecekler.
Hı hı.
Bunlar da hep antioksidan değerleri yüksektir ama onlardaki antioksidanlardan çok daha farklıdır zeytinyağındaki e, oleoprenin özelliği.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir elmada bile belki zeytinyağından çok daha yüksek oranda e, antioksidan olmasına rağmen, polifenol olmasına rağmen bunun biyo yararlılığının dediğimiz olay vardır.
Hı hı. Hı hı.
Zeytinyağındaki antioksidanların biyo yararlanımı diğer meyvelerdekine göre çok daha yüksektir.
Yani emilimi daha hızlı oluyor değil mi hocam?
Da, daha hızlı, daha güçlü, daha uzun süreli bir etkinliği var.
Daha hızlı. Hı hı. Hı hı.
Biyo yararlanım dediğim şey burada.
Hı hı.
Yani e, elmanın daha yüksek polifenolü olmasına rağmen ondan elde edeceğimiz e, yarar zeytinyağına göre daha az.
Hı hı. Hı hı.
Ama hepsi tüm meyvelerde zaten bu şeyler vardır, polifenoller vardır.
Anladım, anladım. Hı hı. Hı hı.
Hepsinden de istifade edebiliyoruz. Ama e, biyo yararlanım açısından e, karşılaştırılacak olursa e, zeytinyağı hepsinin çok daha üzerinde bir etkiye sahip.
Hı hı. Anti-aging deyince aklıma başka bir konu daha geldi. Şimdi günümüzde yüz yogası çok popüler. İşte insanlar kırışıklıklarından, çizgilerinden kurtulmak için yüz yogası yapıyorlar.
Evet.
Ee, peki zeytinyağını sizce yüz yogası yapabilir miyiz zeytinyağıyla?
Kesinlikle.
Hı hı.
Zeytinyağıyla sadece yüz yogası değil, tam vücut masajı açısından da aslında diğer kimyasal ya da başka şeyleri kullanmaktansa en iyisi zeytinyağıdır.
Hı. Evet.